Adım Hayati Gül. 1974 doğumluyum. Yaklaşık 30 yıldır sigortacılık mesleğini icra etmekteyim. Daha evvel bir büyüğümüzün yanında bu işe başladım ve severek yapıyorum. Askerden geldikten sonra da tekrar acentelik mesleğime devam ediyorum. 1996 yılında biz askerden geldikten sonra ben o zamanlar içerisinde pek fazla acentelik aktif değildi. Biz tali olarak başladık biz bu işlere. Tali olarak yaklaşık 5-6 sene yaptık. Ondan sonra acenteliğimize alıp direkt kendimiz acente olarak mesleğimizi icra ettik. İlçemizde yaklaşık 8-9 tane acente arkadaşımız mevcut. İlçemiz ufak bir yer. Burada acente olmak gerçekten güzel bir şey. Çünkü herkes tarafından tanınıyor ve seviliyorsun. Zorluklarını pek görmedik. Yani her zaman acentelik güzel bir şey. Millete yardım etmek, vatandaşa yardımcı olmak, hasar esnasında yardımcı olmak, tarımlarında hasar esnasında yardımcı olmak gerçekten güzel bir şey. 3 kişi çalışıyoruz. Bir ben, iki tane, bir oğlum, bir de elemanım var. İlçemizde genellikle elementer bazında fazla bir istihdam yok. Şöyle diyelim, genellikle çalışmamız trafik, kasko, tarım sigortaları üzerinde. Tabii konut da oluyor, efendime söyleyeyim iş yeri de oluyor ama bir ile nazaran ilçede biraz daha düşük. Quick Sigorta'nın acentesi olmama vesile olan Samsun'daki acente arkadaşlarım kendileri vesile oldular, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum Quick Sigorta ailesine. Acentesini kollayan, seven bir sigorta şirketi. İlçemiz geçim kaynağı genellikle tarıma dayanıklı. Tarım ve inşaat. Ne yazık ki iş istihdamı yok.
Genellikle göç veren bir ilçeyiz. Gezmeye tabii gelsinler. Gezme anlamında herhangi bir şeyimiz yok. Burası Vezirler Diyarı, Vezirköprü. Burada Köprülü Mehmet Paşa'mızdan tutun da birçok vezirlerimiz çıkmış. Vezirköprü'ye geldiğinizde tabii gezilecek ve gezdireceğimiz çok güzel yerler var. Kanyonumuz var mesela. Kunduz ormanlarımız var. Tarihi bedestenimiz var. Tarihi Kurt Köprümüz var ve birçok gezebileceğimiz tarihi mesire alanlarımız var. İlçemiz sosyal aktivite olarak gerçekten gezilebilecek, görülebilecek yerlerde. Taner'im, Tuğçem ve Meleğim. 3 tane çocuğum. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah 20 yıl sonra bunu izlerken belki ben olurum, belki olmam. Ama en güzel yerlerde olmanızı diliyorum.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.